Sana FM23 alacak var mı? Sana balık tutamam ama balık tutmayı öğretebilirim. Game Pass al. 30 TL. Game Pass fixlenmedi, hayır. Sen yapamıyorsun. Sen kötüsün. Bu arada dediğim gibi 3 yıllığı hala almayan varsa çok büyük hata yapıyor. Çok büyük sikileceksiniz. Yapın. Yani hayvan gibi söylüyorum, yapın. Kaşınıyorsunuz. Yani direkt kaşınıyorsunuz. Xbox'ım yok. Olmasına gerek yok. PC'den yap. PC için her türlü. Abi tek bir oyun oynadığında parası çıkıyor. Yani tek bir oyun aldığın anda parası çıkıyor abi. Yani hiçbir manası yok yapmamanın. 585 TL mi 560 TL mi ne tutuyor yani, para değil. Bizim Discord'da var. Güzel PC'm yok. Indie oyunlar oyna. Yine parası çıkar. Yani özür dilerim ama o parası kesinlikle çıkacak. Yani 3 yıllık 585'i çıkmamasının olayı yok. Minecraft oyna. Çıktı parası az önce. Yani cidden şu noktada yani çıkmamasının olasılığı yok yani o para. Yani üçüncü, yani o bir sene içinde, bak 3 seneyi ben geçtim. 3 bir sene içinde onun parasının çıkmama olasılığı mümkün değil. Çıkacak böyle çok çekici bir şey yok. Abi siz yarak istiyorsunuz. Bak çok net söylüyorum. Siz cidden yarak istiyorsunuz. Başka türlü açıklayamıyorum yani çünkü. Siz bayağı bildiğin yarağı yemek istiyorsunuz. Başka bir açıklaması yok. Yani bu kadar ucuz bir şeyi bu kadar eliyle terse reddeden bir ülke, yani halk anlayamıyorum, çözemiyorum. Ya 3 senelik oyunu 20 dolardan az paraya alıyorsun neredeyse. Diyorsun ki daha iyi sikebilirsin beni. <laughs> Yani tamam abi. Anlat, şey yapamıyorsun abi. Yok yani yaranılmıyor cidden yani. Vallahi yaranılmıyor. Türk halkına yaranılmıyor. Yapılmıyor. Vallahi yapılmıyor yani. Şey yapamıyorum. Ya cidden elin çarpsa abi 3 yılın parasını çıkartırsın ya yanlışlıkla. Yani sevdiğin illa bir tane oyun, iki tane oyun oynadığında parası çıkıyor zaten şu noktada. Bak çok net söylüyorum. İlgini çekmiyor olabilir hiçbir şey. Kesinlikle katılıyorum bunlara. İki tane oyun denk gelsen 500 TL'ye geçiyorsun. Şu noktada. Indie olsa bile. Ya iki tane ya. Bak iki tane oyuna elini böyle tak diye çarptın, 500 TL'ye geçtin. Geçtin. Geçtin yani. <laughs> Ya hiçbir şey sevmesen dediğim gibi ya cidden elini çarpsan yapıyorsun ya. Sen böylesin net zam. Yok abi, ben bunu yıllardır böyle söylüyorum.
Harbi oyunların tanesi şu noktada 400-500 yani. Ya mesela sadece LoL, Valorant oynuyorum deseniz bile yine mantıklı. Şey veriyor. Bu Valorant'ta bütün karakterleri açıyor. LoL'de bütün karakterleri açıyor. Yani sırf bunun için bile mantıklı lan. Ultimate alın sadece. Persona oynamak istiyorsun, hop 500-700 TL. Kârdasın. Yani bu arada şey geliyor işte 2 haftaya Persona 3 ve Persona 4 geliyor. Monster Hunter Rise geliyor arkasına. Atomic Heart geliyor. Mergen gelmedi, gelmeyecek o. Yani o niye gelsin? Xbox oğlum bu. Starfield gelecek. Evet. Ben Atomic Heart'ın bu arada güzel olacağını düşünmüyorum. Çok net söylüyorum. Xbox'ı Ultimate almak mantıklı. Mantıklı. 15 TL için ölücülük yapma. Ya 15 TL için ölücülük yapacak mısın cidden? Yani 3 yıllık yani 560 TL harcadın. Orada 15 TL'nin götünü kurtarmaya çalışıyor musun cidden? Yani <laughs> o kadar ölücü müsün? Yaparsan büyük salaksın bu arada. Onu da söyleyeyim. O da ayrı bir konu. Çünkü xCloud'u kaçırıyorsun. O da ayrı bir konu cidden. xCloud kader ya bize gelir. 3 sene içinde gelir bence. Gelmeyebilir ama gelir bence yani. Ben 3 sene içinde geleceğini düşünüyorum ya açıkçası. 3 sene çok fazla ya. Ne çok hakaret ettin. Yo. Yani spesifik olarak birine hakaret etmedim. Bunların hepsine alınacak kadar şeysen sana yazar. Bu dediklerim hepsine yani alınıyorsan full sana yazar. Bana hiç yazmaz. Yani o kadar şeyi bu kadar yani bu kadar yanlış karar arkaya arkaya veriyorsan bir noktada duvara bakıp ben ne yapıyorum demen lazım. Yani o benimle alakasız bir şey. Ya bir noktada böyle bakıp ben bir şey yanlış yapıyorum büyük ihtimalle deyip. Ben bunlara gülüyorum. Ben de diyorum yalan <laughs> yok. Bizim Discord'da var abi. Bizim Discord'da Game Pass çakallar, mini çakallar odası var. Orada bakın. Arka torun çekici mi? Yes. PlayStation gönderdi. Alınmanın söylediğin doğru. Yo ben şey olarak söylüyorum oğlum. Oğlum bu tür şeyleri söylerken genel olarak <laughs> söylüyorum. Yani bu kadar alıngan olmayın. Ha, hepsini dediğim gibi içeriyorsanız başka şeyleri konuşmamız lazım. Alınmadan önce hani o kadar cidden yanlış kararı veriyorsanız sizin ekonomik olarak kendinize bir bakmanız lazım. Ben bu kadar yanlış kararı arka arkaya nasıl verebiliyorum diye. Çünkü ekonomik olarak çok kötü kararlar veriyorsun ya da çok zenginsin. O da ayrı bir konu. O çok zenginsen paranın önemi kalmıyor bir noktadan sonra. Ama işte evin araban var mı? Evin araban yoksa mutlu değil misin? Ben geçen onu öğrendim. 50 milyonum olmadığı için onun kararını ben şey yapamıyorum. Veremiyorum bu arada. Evin araban yoksa da mutlu olmuyor musun? 50 milyon var. Ev araba yok. Mutlu değilsin. Rahat edemiyor musun? Haberiniz olsun. Ben de yeni öğrendim. O kadar daha varamamıştım. Açamamıştım. Şeyi.
Yıllık planları almak istiyorum ama aylık olarak aldığım Netflix bile çok tüketmem. Böyle sizce mantıklı mı? Bence Game Pass mantıklı. Netflix için mantıklı değil. Çünkü Netflix zaten bir yıllık falan satmıyor. Bir de yani Netflix zaten yıllık satmıyor. Ama şu anda Türkiye'de yani bu 3 yıllık 500 TL aptalca bir şey. Çok ucuz bir şey. Yani ekstra ucuz. Bu normal fiyatı değil. Yani o yüzden mantıklı. Yani 3 yıl içinde dediğim gibi 2 oyun oynadığın anda 2 tane AAA oyun, bir tane lan hatta AAA oyun diyorsak AAA oyundan bahsediyoruz. Bak, şey çıkacak, Starfield çıkacak. Bethesda'nın Starfield'ı çıkacak arkadaşlar. Bethesda'nın çıkardığı en son oyuna bakalım. Bak şu anda açıyorum. Bakıyorum bir saniye. Açıyorum. Açtım bak. Mesela Deathloop alalım. Bethesda'nın en son çıkardığı oyun. 539 TL çıktı. Bitti. Bitti abi, bitti az önce bu arada. Bitti. <laughs> Bitti. Başka oyun şey oynamana gerek yok. Bitti az önce. 500 TL, bütün Game Pass 3 yılın hakkını çıkardın az önce. Bitti. Forza oynamana gerek yok. Yok, bu bitti. Bu kadar. Bir tek de bitirdin. <laughs> Ha, ve bitti. Abi her türlü Ultimate alın arkadaşlar. Dediğim gibi Ultimate'la normal Game Pass arasındaki fark en sonunda yapacağınız son alım. Zaten Xbox Gold Live'ları stackleyerek yapıyorsunuz 3 yıllık. En sonunda ya 30 TL'ye Xbox Game Pass alıyorsunuz ya da Game Pass Ultimate alıyorsunuz. Yani arada 15 TL fark var. 15 TL'yi daha sikko versiyonu alıyorsunuz. 3 sene içinde Game Pass Xbox alabilirsin. Xbox Türkiye'ye gelebilir. Onu geçtim, Ultimate'ın içinde verilen ekstra paketleri kullanırsın. Yani elin çarpsın 15 TL zaten su mu alacaksın ona? 3 tane 4 tane su mu alacaksın? O kadar yani, 15 TL farkı bu sadece. Hani şu noktada ne olur Ultimate alın, ben 15 TL'yi size vereyim. Siktir et noktasındayız çünkü. Hani o noktaya geldik. Çalışana koymaz. Abi ya zaten bir çalışmayan var zaten, o kadar parası yok. 500 TL çıkacak şey yok. Çalışmayan da yine dedim, öğrenci için 15 TL para değil arkadaşlar. 15 TL'yi geçtik artık Türkiye'de. 15 TL 1 TL şu noktada. Lawyer yo, iptal ettiysen yapabilirsin. Yani dolmuşa bilmediğin anda bir günün parası çıkıyor zaten. WoW gelmez bu arada Game Pass'ı. Ben WoW gelirse şey gelir diye düşünüyorum sadece. Expansion'lar gelir. Expansion'a para vermeyiz. 14 Ocak'ta bitiyor Game Pass. İptal et. Oğlum 14 Ocak'ta bitiyorsa zaten 8 gün 10 gün kalmış lan şurada. İptal et direkt. Ya o kadar kaldıysa zaten yani ne yapacaksın o parayı? Dediğim gibi bir şey bu konu hakkında bilgi öğrenmek istiyorsanız bizim Game Pass Çakallar Odası'na gidin Discord'da öğrenin. Ha, 3 lirayı da geri alırsın. Ondan da ne yaparsın bilmiyorum ama <laughs> 3 lira. WoW'nin sabit TL'de satsalar yeter. Sabit TL zaten WoW üyeliği. Ondan çeviriyorlar.
WoW'un üyeliği şu anda en ucuz bizde bütün dünyada. Bence de ona zam gelecek bu arada, katılıyorum. Şu an alıyorum. Ünü falan var ama oynamıyorum. Oyunamı alayım dedim. Abi işte diyorum ya, bence de mantıklı yani. Bak hiçbir şey oynamıyorsanız bile, arada oynuyorsanız bile, bak hiç oynamayan için farklı bu. Ama yani ayda bir oyun oynuyorsanız bile bence yine mantıklı abi. Yani FM oynayan mesela, FM demişim, FM oynayan. Abi FM her sene bedava direkt geliyor, insta geliyor yani. Her sene direkt geliyor yani. %100 geliyor direkt. Ya sadece FM oynuyorsan bile mantıklı. Yani mesela evet, Game Pass'i dediğim gibi bir yıllık alsan zaten FM ne kadar? Pardon, FM ne kadar? Niye FM diyorsam. FM geç abi, Epic Games sana beleş veriyor. Oğlum bir öncekini beleş veriyor. 600 TL. Tam 3 yıllık aldın lan az önce. 3 yıllık FM'nin parası çıktı az önce. Az önce 3 yıllık oynadın. Yanına da başka oyunlar oynarsın yanlışlıkla. <laughs> Müthiş yani. Yanlışlıkla, evet yanlışlıkla yani cidden bir şey yaparsın böyle, elin çarpar, aa aldın. <laughs> Pokusan çok bu arada 15. yaşın canımsın. En iyi haberlemsen hoş geldin. Burada tek sorun öğrenci tek seferde 5 TL pek olası bir şey değil. Aylık ödeme bir yıllık bir şey olsa okey ama diğer türlü imkansız. Abi işte o noktada Türkiye'nin ekonomik şeyine denk geliyoruz. O noktada bir yani 3 yıl götünü kurtarmak için 2 ay götünü sıkıştıracaksın. Onda farkındayım. Kesinlikle 500 TL bir tek seferde vermek için büyük para. Ama 3 sene götünü kurtarabileceksen 2 ay götünü bir yerden kısacaksın ve çıkacaksın. Yapabiliyorsan. Veya kredi kartıyla al, taksit yap kredi kartı üzerinden. RD rol oynayabiliyorsun. Yani veya böyle yapacaksın. Çünkü öyle kartlar var, öyle kredi kartları var. Ya da bir senelik al. Bir senelik de alabiliyorsun. Yani bence 3 senelik al çünkü bir sene sonra girecek o götüne. Ha çünkü oyun oynayamıyorsun abi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Eninde sonunda öğrenci de oyun oynamak istiyor. Yani çünkü hiç yapabilecek bir şey yok. O ayrı bir şey zaten. Hiç oynayamayan oyuncu çok ayrı bir noktada. Kesinlikle katılıyorum. Öyle de bir olay var. Ama yani şey için konuşuyorum. Yani hiç oynayamayacak adam üzerine konuşmuyorum. Yani onun zaten PC'si yok oğlum oynayabilecek zaten. Telefonu ok maksimum yani. Yani para zaten hani o derecede yani hiçbir şey yani cidden yemeği günlük çıkarabiliyorsun da o konuşmanın dışında, onu zaten hep dışında konuşuyoruz yani. Kronk zaten raporladım. Ben bunu <laughs> çok önce raporladım. Ama yani elinde sonunda dediğim gibi yani konuştuğum şey o değil. Yani havadan da nem kapmaya gerek yok. Ben o parayı çıkabilen için öneri yapıyorum. Yani o parayı çıkarabilen adam bence yapmalı. Hemen abone olun.